Selamlar arkadaşlar. Assassin's Creed Brotherhood Complete Edition Türkçe oynanış on bir ve final bölümüne hoş geldiniz. Ama şu an size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ne kadar olur bilmiyorum ama ee, oyundaki bir tane bug varmış. Şunu hızlıca göstereceğim. Bayağı bilerek Ubisoft kendisi mi içine adapte etmiş, ne yapmış? İnternet üzerinden de birçok kişi aynı şeyden muzdarip her türlü platformdan. Nereden oynarsanız oynayın, son bölümde, son sekansta buraya geldiğinizde, Viyana'daki büyük savaş artık hikayenin sonuna geldiğinizde, yukarı doğru çıktığınızda Cesare Borgia'nın yanına geldiğinizde bir türlü ona doğru ulaşamıyorsunuz ve bayağı bug'da kalan bir görüntüsü vardı. O nasıl bir bug göstereceğim. Şöyle rushladığınızda,
Cesare! The walls surround you! There's nowhere to run!
Come then, Ezio!
ya ben burada bir şeyden bahsediyorum. Allah belanı versin. Amına kodumun çocuğu ya. Şimdi ya zaten hatayı bilenler bilir. Karşılaştığım hatayı bilenler. Amına koyayım, bu şerefsizin yanına geldiğinde o yanındaki iki askerle baya böyle çelik çomak oynar gibi bu oyuna tekrar ediyorlar. Koca haritayı dolaştım, bug oldu. Amına koyayım, bir ayar değiştireyim, oraya gireyim diyordum. Onunla da ne onun adı yüz kırk dörtte mi ne bir sıkıntı çıkarıyormuş falan filan. Restart memory diyeceğim. En başından göstermek için. Umarım yine bug'a girmez. Yemin ediyorum gideceklerini söverim bunların yapacakları oyunun. Böyle bir saçmalık olmaz ya. Bunun resmi şeyini oynuyoruz. Zaten burada kalmıştı bildiğiniz gibi. Direkt bizi buraya attı dokuzuncu sekans ki oyunun başlangıç sahnesi de buydu.
How did you find me?
The apple you stole from Mario Auditore led me here.
bin dört yüz doksan dokuzun sonundan bin beş yüzün başından işte bin beş yüz yediye kadar buraya kadar sardı.
Kill him!
Arada Leonardo da Vinci'nin işte restored memory'leri vardı bildiğiniz gibi.
Kill the assassin! Tear the maldito bastardo to pieces!
O sahnelerde bin beş yüz altıda falan geçiyordu falan filan. Bunlar falan hep yaşanıyor yani. Amına koyayım, uğraştığımız işe bak ya. Yarım saattir bunun saçma sapan hatasıyla uğraşıyorum ya. Final bölümünü çekip yol, yol vereceğim oyuna. İşte Mart bin beş yüz yedideyiz. The Fall, düşüş, kaybeden. Mağlup artık ne diye çevirirsiniz.
I need munitions. Faster to travel by horse.
Ateş etme, sikerim belanı. Bildiğin saçma sapan bir hata eklemişler ya ve dediğim gibi hangi platform olursa olsun PlayStation'ı, Xbox'ı falan filan her şeyde bu hata oluyormuş yani. Biçim iştir anlamadım gitti ya. Clinch dedikleri var ya, işte o hatadan. Görsel var ama görselin içinden geçiyorsun. Umarım tekrar yapmaz yani, size göstermek de istemiyorum yani, katlamak da içinde bir şey değil mi? Yoksa ne, elime ne geçecek amına koyayım da.
You think you can I have heard Cesare Borgia commands the Navarrese.
Ulan kimseye sataşmadan insan gibi gideyim dedim. Ya sen salak mısın ya? Silah tutan herifler var. Amına kodumun çocuğu, illa kendini siktireceksin bana.
I will just go away.
Saçma sapan işlerle uğraştırıyorlar beni ya. Ya en muazzam oyunda bile illa bug buluyoruz. Tamam eyvallah da yani yeter ya, ben bug bulmak istemiyorum kardeşim ya. Amına kodum yerinde bug falan bulmak istemiyorum ben ya. Siktir lan sen de. Ya sen nerenin salağısın oğlum ya. Oğlum yardım edin, oğlum yaralandı diyor. Sezar sen var ya tam bir orospu çocuğusun ha. Sen ölmeyi hak ettin amına koyayım. Tam bir gaypa git oğlu itmişsin oğlum sen ya.
I will not hurt you.
You brought this upon yourself through sin. This is how the Lord punishes you. Run! Run! And this is justice. Praise the Lord. Thank you, God, for teaching us to follow, to see our punishment for what it is, a golden.
Çık şuradan. Çık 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 çık. Umarım yine bug'a girmez. Vallahi yedi sülalesine söverim az yani. Az sinir etmedi amına kodum. En nefret ettiğim şey ya. elli kere diyoruz amına kodum ya. Şu siktimin oyunlarını düzgün yapın kardeşim. Amına koyayım o kadar para alıyorsanız paranızı bari hak edin değil mi? Ulan sen kime atar yapıyorsun?
What could be our man?
Şuraya çıkacağız işte. Bizim Cezar burada çoluk çocuk kesiyor. Artist.
You think you can escape?
Konuşma lan. Şuraya çıktığımızda Sezar'ın yanına vardığımızda yanında iki tane işte o sarı olanlar düşman belli ki. Buraya kendi adamlarıyla işgale mi gelmiş ne bok yemiş anlamadım ki amına kodum. Viyana'yı tek başına niye kuşatıyorsa. Yürek miydin amına koyayım. Onunla da bug'a giriyor. Neymiş? Hertz hatasıymış. İşte Winscans işte o ekran çözünürlüğünü şeyden açılırsa Sen bana mı vurdun lan şimdi? Hadi bakalım göreceğiz şimdi. Aha bak. Gördünüz? Böyle saçma sapan bir hata alıyor. Bunu da neydi onun adı? Şuradan mı ne bir şeyden değiştiriliyormuş. General ayarlar mıydı? Neydi bu değil lan. Bu da değil, Allah belanı vermesin. Heh. Böyle yapınca mı değişiyormuş?